Bici'nin yerini hala tespit edemedim. Ama birkaç saat içinde işinize yarayacak bir şeyler bulmayı umuyorum.
Elini çabuk tut Şahin Göz. Bici'yi önce bizim bulmamız lazım.
Eğer polisi kastediyorsan henüz ellerinde bir şey yok. Onlar da aramaya devam ediyor.
Topçuoğlu da peşindedir ha. Bici bildiğin aranılan adam oldu ya.
Lan Şahin Göz. Bana bak lan. Oğlum ben kaç hafta önce sana bir tane tüfek sipariş ettim. Nerede lan o? He?
Oğlum ne alakası var şimdi ya?
Karışma lan 2 dakika. Alo. Alo kime diyorum? Nerede lan?
Ha, kaçtı herif.
Köpek. Gitti yine.
Baba, Gökhan geldi.
Gelsin. Hoş geldin Gökhan.
Geçmiş olsun baba. Çok üzüldüm.
Sağ ol.
Abi Fatih'le haber göndermişsin ama pek bir şey öğrenemedim Ertan'dan. Bir de uyuzunu kaşımayayım diye de çok soru soramıyorum biliyorsun.
Anlıyorum.
Yalnız Bici'nin kaçması için Ertan bir şeyler ayarlıyor ama nereden nasıl olacak henüz onu da bilmiyorum.
Kendini benim için çok riske attın. Ama benim sana daha çok ihtiyacım olacak. O yüzden çok dolaşma buralarda. Hadi evine git.
Tamam abi.
Ne yapacağız İsmet Baba?
Adamlarına söyle hazırlansınlar. Ertan'a gidiyoruz.
Bu Bici bu kadar köşeye sıkıştıysa yurt dışına kaçabilir ha.
Ya nasıl kaçacak ki? Polis havaalanında bütün çıkışları kapatmıştır.
Vallahi yolunu bulursan, paran da varsa her şeyi yaparsın dadaylı.
Beyler, size güzel haberlerim var. Bici ve adamları Büyükçekmece'de 5 yıldızlı bir oteldeler. 12. kat, oda numarası 707.
Emin misin?
%99 oranında.
Ya Şahingöz bir şey soracağım ya. Polisin bulamadığı adamı sen nasıl buldun? Senin kaç tane adamın var abicim?
Çok diyelim. Ama madem sayılardan konuşacağız, sadece İstanbul'da 100.000 adet güvenlik kamerası var Nazmi. Bütün bu kameraları izleyebilen bir sistemin olduğunu hayal et.
Nesin lan sen?
Beyler, boş verin Şahin Göz'ün CV'sini. Bici'yi kaçıracağız, Bici'yi hadi.
Şahingöz. Abicim şu otelin rota bilgilerini benim telefona atarsın tamam?
Anlaşılmıştır.
Haydi.
Hallettin mi Ertan?
Uçağın seni bekliyor Bici. Hipodromun yanındaki özel havaalanından kalkacak. Pilot da seni 2 numaralı hangarda bekliyor.
Sağ ol. Ertan, bir daha görüşemezsek diye söylüyorum. Kendine iyi bak.
Sağ ol Bici, sen de.
Getirdim abi.
Adamlara söyle, arabayı hazırlasınlar. Kimseye görünmeden gidelim.
Tamam abi.
Ha? Bici'nin araba burada.
Arabası buradaysa kendisi de buradadır. Doktor ne yapıyorsun?
Abicim ne olur ne olmaz diye GPS yerleştirdim.
Beyler, siz merdivenleri alın, asansör benim.
Tamam.
Serhat burada. Asansörle size doğru geliyor.
Anlaşıldı, tamam. Dayday ne oldu oğlum? Kesildin mi?
Ne keseceğim lan? Arap atı gibiyim oğlum ben. Sonradan açılıyor.
Serhat nerede? Serhat abicim neredesin?
Tut şunu tut.
İyi akşamlar.
Serhat. Abicim Bici otoparktan kaçtı ya. Serhat beni duyuyor musun abi?
Az bekle Nazmi. Biraz işim var. Gel lan buraya.
Bu birilerini patlatıyor galiba.
Ha. Hadi arabaya gidelim.
Ana. Oğlum bu Bici'nin yanındaki bıdık değil mi lan?
Ha o.
Sıkalım mı kafasına?
Yok lan ne sıkacağım. Ben şimdi bunu bir güzel döverim. Şişt, bak bak ne yapıyorum gör. Bak şimdi. Gel.
Ulan.
Gel lan! Gel! Oğlum bu ne lan? Dayday oğlum ben bittim, sen git lan.
Bende, bende. Bende. Bende.
Şş. Bak oğlum tekniğini beğendim. Vallahi beğenmedim değil. Bak. Gelme üstüme çakarım ağzına.
Şerefsiz.
Ne oldu lan? Korktun mu? Seni bulacağım oğlum.
İyi misin Dadaylı?
Dayday.
El atın oğlum bana.
Ah. Ay. Oğlum siz utanmıyor musunuz? İki tane kocaman adam ufacık adamdan sopa yiyorsunuz.
Ha ufacık. Bir o kadar da yerin altında var be ondan.
Ya adam çok tek tek vuruyor.
Abicim ben dayak yemedim ki ya. Bu yedi.
<laughs>
Hadi hadi bari Bici'yi kaçırmayalım.
Oh. Şş. Bak gördün mü GPS'i iyi ki takmışım abicim.
Aynen.
Harbi Bruce Lee dövermiş ha.